Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Uzun süredir video atamıyordum okul ve sınavlarımdan dolayı ama bugün hepsini telafi edeceğim arkadaşlar. Uzun süredir yine araştırıyordum CSGO'da nasıl kolay bir şekilde, ücretsiz bir şekilde ve güvenilir bir şekilde nasıl hile açılır, hile nasıl kullanılır. O hani böyle bize oyunlarda kanser eden Ruslar var ya, onlara nasıl haddini bildiririz? Onu araştırıyordum arkadaşlar ve sonunda en güvenilir, en iyi ve en kolay bir şekilde kullanabileceğiniz hileyi buldum arkadaşlar. Bugün o hileyi kullanacağız. Şöyle, eğer bu videoya 100 like gelirse hilenin nasıl yapıldığını ve hilenin linkini ya yeni videoyla ya da bu videonun açıklama kısmını yenileyerek linkini oraya koyarak yapacağım arkadaşlar. Eğer bu videoya 100 like gelirse. Şimdi birazdan oyuna geçeceğiz fakat oyuna geçmeden önce ufak bir duyurum daha var. Kanalımızda birçok çekiliş yaptık. Yine bir çekilişimiz var arkadaşlar. Bu sefer bir kişiye değil tam iki kişiye 50 TL'lik Steam cüzdan kodu hediye ediyorum arkadaşlar. Çekilişe katılabilmek için tek yapmanız gereken yorum kısmına katılıyorum yazıp videoya like atıp kanala abone olmak arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Onu da en kısa sürede açıklayacağım. Şimdi videoya geçelim. Şöyle hepsini tek tek göstereyim size. Daha sonra oynamaya başlayalım. Şöyle mid kalabalıkmış ya, bir mid'e çıkalım. 1, 2. Ya abi. Her oyun mu kanser olursun ya? Her oyun mu kanser olursun? Neyse gel bakayım buraya. 1. Sıkma işte, 2, 3. Al. Oldu mu? 4. Aa. <laughs> Yemin ediyorum oyunu sileceğim ya. Bu halde bile oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, şu andan Mevlana'ya geçtik gördüğünüz gibi. Her türlü hile var ya. Efsane bir şey. Bak iyi izle. Çat. Çat çat. Takır tukur alıyorsun abi.
यार ये हैकर आ गया साला, इसको मैं वहाँ जा रहा हूँ।
Çok basit.
Hani bir hafta sonu okuldan gelirsin, işten gelirsin, bilgisayarına oturursun böyle oynamak istersin.
कौन सा hacker?
Sonra karşına bir hile gelir veya kanser takım arkadaşları gelir ya böyle. Açacaksın abi. Biraz da onlar kanser olsun ya. İntikamını alacaksın.
ये खेलनी कैसे game?
Neyse arkadaşlar, bugünlük burada bırakalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Açıklama kısmına tekrar nasıl katılacağınızı yazacağım. Eğer bu videoya da 100 like gelirse bu hilenin nasıl kullanıldığını, nasıl yapıldığını hepsini yeni bir videoyla daha açıklayacağım arkadaşlar. Eğer 100 like gelirse. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atıp yorum kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.